Günaydın Hakan, ne haber? İyi İzzet abi, sen nasılsın? İyi, ben de karantina işte, hafta sonu bekliyorum. Markete gidiyorum ben de şöyle. Hadi görüşürüz. İyi bakalım, hadi iyi alışverişler. Hakan hayırdır? Markete gidiyorum abi. Oğlum bir saat önce gittin ya, alsaydın hepsini. E abi hepsini bir seferde alsam nasıl markete gideceğim? Anla yani. İyi bakalım, hadi. Hayırdır Hakan, bu sefer de mi markete? Üç numarada Hatice teyzenin beli tutmuyor ya, ona bir şeyler almaya gidiyorum ya. Ah vallahi bir biz keriz evde bekliyoruz. Eee Hakan kaçıncı oğlum bu, yetti lan. Şşş Hakan sana diyorum alo. Bana mı seslendin abi? Hakan diyorum ya oğlum, kime diyeceğim başka? Abim sen Veysel Efendi bak bakalım desen ben bakarım abim, niye bakmayayım sana? Ana çocuk markete gide gele kapıcıya dönüştü lan. Abim aidatı geciktirmeyin bu ay. Kız Hacı dört numaraya unutma bak, temizliğe gidecek. Hacer kim oğlum, sen evli değilsin ki. Hanım değil lan, benim elektrikli robot süpürge o. Hadi bakalım abim kendine iyi bak, görüşürüz kendine.
İl il risk haritasına göre normalleşme süreci başladı.
Hadi gidin gezin hadi. Oh baba ya, hele şükür. Hadi. Sonunda bir nefes alacağız, sağ ol baba. Kafeler açık mı? yediye kadar. dokuzda evde oluyor ama herkes. Geç. Geç. Tamam ya, geldik, bağırma işte. Şunlara bak. Tamam geldik işte, ne? Sokaktan topluyoruz. Böyle mi olacak?
İyi akşamlar.
Böyle mi anlaştık? Baba ben sekiz otuzda buradaydım. Aferin benim uşağıma. Baba ben hiç maskeyi bugün ağzımdan çıkartmadım. Biraz örnek alın kardeşiniz. Baba ben hiç yemek seçmedim, taranamı da bitirdim. Uyuma sen onlara uşağım. Aferin sana. Lan uşak sen babamın yanında niye şov yapıyorsun ha? Oğlum toplanıp bir hapşururuz, kırmızı olursun ha, bak deneme bizi. Ayağını denk. Uşak sen gezebilirsin oğlum, rahatına bak hadi. Baba İstanbul'la Ankara hiç uyumadı sosyal mesafeye, İzmir'de içki içti, haberin olsun. Hii, ulan var ya, pazar günü çıkmıyoruz, hepiniz buradasınız.
Yapılan açıklamada beşikten mezara tüm yaş grupları için sokağa çıkma yasağının bittiği duyuruldu. Hatta dedi ki bu saatten sonra eve girenin ben...
Tamam sakin. Şş, oğlum baba yavaş, anne. Sakin lan, tamam, bir yere gitmiyor dışarısı, durun. Allah Allah ya, ne yapıyorsunuz burada? Kaç haftadır sizi arıyorum. Tamam abarttınız, hadi eve yürüyün ya, ne bu?
Yok baba sen git eve, biz bir daha gelmeyeceğiz artık. Bıktık evden.
Damat bir liran var mı lan? Ne yapacağım baba, bali mi alacaksın? Tövbeler olsun, selpak satacaktım oğlum, manyak mısın ya?
İyiyiz diyorum baba, git. Bırak bizi burada, iyiyiz.
Anne repertuarında bir şarkı var, sokak çocuğu mu olunur böyle, hadi. Hadi eve yürü.
Damat vallahi takacağım falçatayı, siktir git ha. Dünya Sağlık Örgütü pandeminin bittiğini duyurdu. Doktor Tedros yaptığı açıklamada yatın yuvarlanın gari dedi.
E pandemi bittiğine göre şöyle bir tokalaşalım artık ya. E ya şöyle bir... Nasıldı lan? Şu omzunun altından girip ters yatırıyor muydum? Öyle miydi? Yok öyle değil. Arkanı dön. Öyle bir şey yoktu bir saniye. Kanka hatırladım ben, sen dön getir sırtını. Getir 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 getir.
Ha tamam böyle, evet şöyle yapıyorum.
Ha. Ne haber kankam? Nasılsın? İyi kankam, senden ne haber? Aynı kanka, biz de işte böyle uğraşmayı, bu tarz bir şey. Zeynep bir lavaboya kadar gelir misin benimle? Ya Zeynep yolda aniden oldu böyle hazırlıksız. Sende şey var mı? Tüh benimki de bitti ama şey var.
Aa olur, maske de olur, ver ver. İstersen bir tane daha vereyim, çift kat yap, ultra gece olsun ha? Eee ne konuştunuz bakalım biz yokken?
Valla ne yapalım, Ercan takıldı işte, onu bekliyorum.
Aa evet, hep görüntülü konuşma, Zoom'un yan etkisi onlar.
Sesim geliyor mu değil mi? Bir çıkıp girsem mi tekrar eve, düzelir mi?
Bir tanem eve çıkıp girse ne değişecek, yaktın mı kafayı?
Görüyorum ne hale geldik, bıktık. Son parti çipli aşı da tamam efendim. Peki bilim insanları, doktorlar neler düşünüyor? Hiç merak etmeyin efendim, her şey yolunda. Bilmedikleri bir şey hakkında konuşmaktan, yanlış bilgi vermekten çekiniyorlar. Güzel. Bu belirsizlik işimize gelecek. Neden insanoğlunun beynine çip takıp onları yönetmek istiyorsunuz? Hep bilgisayar ürünleri, oyun, yazılım, donanım geliştirdik ama gençlikte çoluk çocukla uğraşmaktan oynayacak hiç vakit bulamadık. Şimdi dünyayı kocaman bir Age of Empires haritasına dönüştüreceğim. İnsanlara tıklayıp onları evlerinde Sims oynar gibi yöneteceğim. <laughs> Siz gerçekten çok çip adamsınız.
Efendim biri biliyor. Aşıda çip olduğunu bilen biri var.
Kim? Hangi bilim adamı?
Bilim adamı değil. P T T'de güvenlik görevlisi. Hatta tweet atmış. Ee, demiş ki aşının içinde kesin sıvı çip var.
Tüm planlarım berbat oldu. Kaç. Evet baba, senin test sonucun pozitif.
Ha, sürpriz oldu valla. Sizin sonuçlar ne?
Vallahi benim negatif.
Nasıl ya? Daha iki gün önce seviştik ya seninle.
Benim pozitif.
Valla benim de pozitif ama yani hiç belirti yok, anlamadım ki.
Allah Allah, bu nasıl iş? Yarın bir daha test yaptıralım.
Bakıyorum baba, senin ikinci test negatif.
Lan nasıl negatif? Ölüyor.
Benim bugün pozitif ama semptom yok. Yani negatif bir ilişkimiz var, anlamadım.
Benim korona negatif, gebelik pozitif bu sefer.
Yarın bir daha. Ha, bugün ne durum?
Benim alkol testinden seksen iki promil çıktı, ehliyet gitti altı ay.
Bizim termodinamikçi test yaptı da kalmışım ben ya. Gerçi çalışmadım o sınava.
Valla benim
Benim de hepatit A, B, C, AIDS pozitif, korona negatif.
Benim sonuç ne?
Senin de gözlerde üç buçuk miyop çıktı, pilot falan olamazsın yani hani düşünüyorsan.
Lan ne göz testi, korona diyorum, ne oldu?
Ha korona. Senin pozitif ya.
E sizinkiler ne?
Ulan bizde herkes negatif. Hatta virüsü bulduk, test yaptık, o da negatif. Bir tek sen yani.
Lan nasıl virüs bu, dalga mı geçiyor, adam mı seçiyor?
Değerli izleyenler, koronavirüs kapsamında alınan yeni tedbirleri Profesör Doktor Oktay Şevket Mahmutgil bize ifade edecek. Buyurun profesör. Evet, iç sayılmayan haftanın günlerinde saat on ila yirmi arası dışında sokakta yer alma imkanı yok. Ee, yani evet, akşam sekizden sabah ona kadar sokağa çıkmak yasak. Hayır, bakın daha anlaşılır ifade edeyim. Hafta sonu olan günlerde saat ondan yirmiye kadar dışarının içinde, kalan zamanda da içerinin içindeyiz. Ne? Allah Allah efendim, daha basit anlatayım pekala. Bakın.
Uyandınız. Saat sabah on. Okey, o cepte. Dışarı çıktınız. Okey. Ye iç eğlen, ha okey. Tamam, takılma falan filan. Baba hiçbir şey anlamadım ben. Var mı anlayan?
Ben o filmi izlemedim, ben de anlamadım.
Ben de bir şekilde çıkmayacağımızı anladım sadece.
Anlanmayacak bir şey yok işte be. Akşam ezanı okup İmam Allah Ekber dedi mi? Herkes evinde olacak işte, Allah Allah. Sokakta zaten o saatten sonra itler şeytanlar gezer. Siz mal mısınız biraz?
Gel lan, gel bakayım gel. Sen sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? He? Ne geziyorsun böyle?
Sen memur bey, vallahi ben şey
Gel sana bir ceza yazalım da aklın başına gelsin. Ver kimliğini bakayım sen.
Ya sadece ekmek aldım, eve gidiyordum ben.
Ver. Ha, ekmek mi aldın? Tamam o zaman sen git hadi.
Tamam.
Hadi tamam, yok o zaman bir şey yok. Lan sokağa çıkma yasağı olduğunu bilmiyor musun? Biliyor. Ukalaya bak, biliyorum. Gel sen buraya, sen şuradan dolan. Gel bakayım sen bir kimliğini de getir.
Ha, gel.
Geleyim içeri, ne yapacaksın? Ekmek almaya giden birine ceza mı yazacaksın? Ha ekmek. Tamam o zaman şey tamam.
Ekmek çok mu ücretli?
Çavdarlı istemişler, yanlış. Tam buğday nasıl, daha mı iyi? Ben onu bak.
Sokağa çıkma yasağının açığını bulan ve polisin müdahale edemediği binlerce insan bugün iyice zıvanadan çıkıp Ekmek Fest'te bir araya geldi.
Nere nere? Ekmek almaya. Nere nere? Şimdi sizde. Ekmek almasan.